Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Günlerden salı, saat neredeyse 6.30-7'ye geliyor. Bir akşam vlogu başlatayım dedim. Bugün aslında hiç video çekmeyecektim. Miskin günümdeydim. Çok bir iş de yapmadım açıkçası. Sadece yemeklerimi yaptım. Rıza da işten geldi. Karnımızı doyurduk. İnanın bulaşık bile duruyor hala. Dedi ki hadi şu enerjiniz bir dağılsın. Size ne oldu? Evden cenaze çıkmış gibisiniz dedi. Bir koltukta ben, bir koltukta Azra, bir tarafta Duru. Böyle bir miskin haldeydik. Sıcaklardan mı artık nemden mi anlamadım. Bugün hiçbir şey yapasım gelmedi. Şimdi şöyle çayı dışarıda içelim dedik. Çocuklar belki dondurma yerler. Şöyle bir dolaşacağız, tur atacağız. Hem benim taksit vermem gereken bir yer vardı. Artık son taksitim. Giderken oraya uğrayacağız. Oranın da hesabını kapatayım. Perdecime daha doğrusu. En son oradan bir şey almıştım. Onun borcu kalmıştı. Çok şükür orayı da sıfırlıyorum. Artık elden borcum kalmadı. Giderken onu vereceğim. Oradan da artık Kozlu sahil tarafına mı geçeriz? Liman arkası taraflarına mı gideriz bilmiyorum. Bir yerlere gideceğiz. Çay keyfi yapacağız. Üstümüzdeki kasvet dağılsın. Herkes hazırlandı sanırım, beni bekliyorlar. Ben de terliklerimi giyeyim hemen. Spor ayakkabı mümkün değil, giyemiyorum. Tam bir terlik bağımlısı oldum yazın. Gerçekten sıcakta artık ne giyeceğimi şaşırıyorum. Böyle tişörtler yıkıyoruz, ütülüyoruz. Kaldırmaya insan lazım gerçekten. O kadar çok kıyafet, çamaşır çıkıyor ki bugün bir sele daha astım. Bir sele daha katladım. Sadece mutfağı süpürdüm. Yani ev işi bile yapmadım bugün, yani öyle söyleyeyim. Her neyse, ne kadar çok konuşasım varmış yalnız. O zaman akşam vloguma tekrar hoş geldiniz. Bakalım nereye gidiyoruz. O kadar çöp çıkıyor ki bizim evde. <laughs> Vallahi çöp atmaya yetişemiyoruz. Rıza hem sabah attı hem şimdi attı. Hadi gelin bakalım. Azra oradan bir. Önce taksitimi vereceğim. Site Toprak Perde arkadaşlar. Bütün perdelerimi buraya yaptırdım biliyorsunuz. Hemen şurada dükkanı, manavın karşısında. Halılarımı da buradan almıştım ben, bütün halılarımı. Son taksitimi vereyim.
Durucuğuma dondurma sözü vermiştim.
Ha
Tabii ki dondurma istiyor.
Ne?
Duru. Ne istiyorsun? Dondurma. Araba geliyor Rıza.
Yaptı burada oturacağız mı sahilde miyiz?
Biz Kozlu'ya geldik arkadaşlar. Oturabiliriz. Sahil tarafına da inebiliriz.
Oturalım sonra o zaman ha.
He olur.
Yani.
Hem bu dondurmasını yesin.
Aynen.
Azra sen bir şey mi içeceksin? Dondurma mı yiyeceksin kızım? Böyle oturalım.
Aynen bir de dondurma.
Böyle bakın masalar var buralarda.
Buraya mı oturalım oraya mı?
Buraya oturalım.
Güzelmiş ya.
Duru dondurmasına kavuştu arkadaşlar.
Oh hadi gel.
Bakın o kadar hızlı seri yiyor ki.
Dur dur şöyle yapalım bak.
Tam bir dondurma hastası.
Ya.
Biz çay söyledik.
Oh çok güzel.
Azra limonata söyledi. Gün batımına karşı böyle yiyeceğiz, içeceğiz bakalım.
Dur dur. Bunu saralım da akmasın.
Duru yavaş ye yavaş. Seri seri yiyorsun.
Yanlardan yanlardan ha akmasın. Tamam.
Dondurma niye suyun orada bak.
Evet su da iç ki.
Bakayım. Baba aşkına bakın, baba aşkına. <laughs> Tam bir baba aşığı. Burası o kadar güzel oldu ki tam gün batımı. Dans mı ediyorsun sen? Burada ikişer bardak çay içtik. Kızlar bir şeyler içtiler, dondurma yediler derken bir saat falan burada oturduk arkadaşlar. Şimdi şöyle deniz kenarına inelim dedik. Orada da biraz kumla oynasınlar. Aslında daha otursak otururduk inanın, böyle çok güzel saatler şu anda.
Dur dur tamam dur dur tamam dur.
Ama biraz da orada oturalım dedik. Sonra da eve gideriz zaten.
Yavaş ama. Akşam terledim çıkarsın yalan.
Bakın gene bayağı kalabalık arkadaşlar.
Bunu çıkaracağım.
Sandalyesini, şemsiyesini alan gelmiş. Hala denize girenler de var. Bu aralar buranın denizi çok güzelmiş. Kuzenim de geldi geçen gün, o söylemişti. Çocuklar çok güzel eğlendiler diye. Ha, biz deniz sevmeyen giller olarak hiç denize deniz olarak gelmiyoruz. Kıyısında oturuyoruz ama bakın girenler var.
Evet çok çok.
Şu bize bir tekne turu yaptırsa. Var mı ki öyle bir hizmeti? Buralarda olmuyor ya. Bakın suyun güzelliğine. Hakikaten çok güzelmiş Rıza.
Temiz ya.
Yani ılık olduğu belli. Çünkü ılık ılık böyle rüzgar esiyor insanın yüzüne. Girenler var bu saatte.
At hadi at.
Saat neredeyse 8'e geldi.
At bak dur. Al. Hadi ben sana vereyim. Tek tek at, tek tek. Oo. Hadi at.
Lütfen.
Tamam tamam büyük. At at sen at.
Vallahi dayanamadım, ayaklarımı soktum arkadaşlar. O kadar güzel ki. Kotum da ıslanırsa ıslansın dedim.
Sokacak mı ayaklarını?
Çok güzel. Hadi gelin. He? Rıza gel, ayakkabını çıkar da gel. Vallahi çok güzel. Terlikler nasıl yakmış ayağım bakın.
Az bir şey yok az daha ya.
Cam parçası yok kız. Cam parçası ne arasın? Çok güzel.
Abla bak. Bak Duru.
Su çok güzel. Vallahi su çok güzel. Burası biraz derin oluyor. Şu ileride hemen derinleşiyor. Aslında çok güzel de. Durucum günü batırdın. Duru. Güneşi batırdın Duru.
Güneşi batırdı.
Güneşi batırdın. Yavaş düşersin. Şu an o kadar güzel ki burası. Vallahi kalkıp gidesimiz yok. Hafif hafif de esiyor. Ve Teletabilerin eve dönüş saati arkadaşlar. Biz artık gidiyoruz. Herkes toparlanmaya başladı zaten. Bakın denizden çıktılar. Gidelim bakalım. Meyve bakıyorum ama kavun mu alsam, üzüm mü alsam, şoka girdim. Ne alsam diye bakıyorum. Şöyle biraz çekirdeksiz üzümle muz aldım. Bir de altılı maden suyumu alayım. Bugün de markete girmedim demem yani. Gerçekten kendimi <laughs> tebrik ediyorum. Şuralardan alacağım bir şey var mı? Hemen bakalım. Yok, buralardan alacağım yok. Hemen bulaşığımı makineye attım. Makineyi de çalıştırdım. Çayımı demleyip Duru'yu uyutacağım arkadaşlar. Ben onu uyutana kadar da bu çökmüş olur zaten. Duru'yu uyutup geldim. Çay da demini almış arkadaşlar.
Balkonda 2 fincan çay içtim. Şimdi geldim salona, Ada Masalını açtım. Birkaç haftadır bakıyorum buna. Aslında böyle çok yaz dizilerini izleyemedim. Hani birkaç tane dizi var da. Bunu böyle Instagram'da görüyordum. Birkaç haftadır bakıyorum yani. Vallahi saat 12.30 oldu. Dizi yeni bitti. Bu akşam sonuna kadar izledim. Yaz dizilerine bakamıyorum zaten, artık fırsat olmuyor. Akşamları televizyona Rıza bakıyor da. Bu akşam izledim, öyle iyi oldu. Biraz tabii Instagram'a baktım yine. Biraz YouTube'a baktım. Yorumlarınıza baktım derken bu saati yaptık. Videomu da editledim. Böyle bir akşam videosu oldu. Aslında bugün çekmeyecektim dediğim gibi. Rıza çıkalım dedikten sonra video çekmeye karar verdim. Dedim sizlerle de paylaşayım zaten, nasılsa her gün buluşuyoruz. Bir sürü yorum yazan arkadaş var. Bugün Azerbaycanlı arkadaşlarımız daha çok yazdılar. Tabii dünkü videomda onlara selam söylemiştim. Böyle haberlere bakıyoruz, Instagram'a bakıyoruz. Yarın inşallah daha güzel haberlerle uyanırız arkadaşlar. Burada veda etmek istiyorum sizlere. Kısmetse görüşürüz. Anneme gitmek istiyorum tekrar. Birkaç gün önce gitmiştim biliyorsunuz. Yarın oraya gitmek istiyorum. Kalır mıyım ya da akşam döner miyim bilmiyorum. Bakacağım duruma göre. Sabah ola hayrola bakalım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Kısmetse görüşürüz.